Arkadaşlar, şu anda Dodge Challenger Drag Pak ile beraberiz. Çok manyak bir araba, hemen inceleyelim. Şimdi Dodge Challenger Drag Pak, bu araba 1200 beygir ve direkt fabrika çıkışı drag arabası. Normal yolda kullanamıyorsunuz. Zaten ön şöyle göstereyim. Ön lastik şu kadarcık. İncecik ön lastikler var. Oyuncak yani bu. Dünyada sadece 50 adet var. Direkt fabrikadan bu şekilde geliyor bu araba. Yola çıkmasına izin vermiyorlar. Arka tekerlekleri kes. Kocaman ama. Bu araba durmak için şu paraşütü kullanıyor. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kafa havaya kalktığı zaman şunlar direkt yere basıyor bu şekilde. Çünkü kafa kaldırıyor araba. Çeyrek mili sadece 7 saniyede geçiyor. İçini göstereyim size. Fabrika çıkışı bir roll cage. Burada karbon kapaklar koymuşlar bunlara ama. Direksiyonu burada. Zaten arabaya inip binmek büyük iş. Bunu buradan alıyorsunuz. Drag şanzımanı var üzerinde. Şöyle göstereyim. Çok manyak ya. Ve bu araba 1700 beygire kadar da ayrıca yükseltilebiliyor. Yani